İşte yarının canlı gazetesi Fener'e böyle müdahale edildi manşetiyle çıktık ve Başbakan'ın Fenerbahçe Kongresi'ne nasıl oğlu üzerinden müdahil olmaya çalıştığını ses kaydıyla verdik size. Bir de konuğumuz vardı Cem Şengül. Aydınlara hükümetin baskı yaptığını ama Fenerbahçe tabanının ve kongre üyelerinin Aziz Yıldırım'a destek vererek bu baskıya direndiğini ifade etti. Son derece ilginç bir konuğu, Avrupa Komisyonu'nun sözcüsünü ağırladık ve Avrupa Birliği'nin, Avrupa Konseyi'nin daha doğrusu verdiği fonların Türkiye'ye verdiği fonların soruşturma konusu olmasına dair önemli ipuçları verdi. Ankara'dan bu konuda açıklama istediklerini söyledi. Eğer bu iddialar doğruysa fonların bir kısmını geri alacaklarını ifade etti. Bu da yolsuzluğun Avrupa kapılarına dayandığını gösterdi bize. Vicdanları yaralayan karar Ethem Sarısülük'ün babasıyla ilgili kamu malına zarar vermekten 12 yıl hapis cezası istenirken öldürmekle yargılanan polisin 5 yıl hakkında, polis hakkında 5 yıl istenmesiydi. Ayrıca bu fotoğrafı yayınlayan gazetecilerin, yani yargıç ve savcının uyuma fotoğrafını yayınlayan gazetecilerin sorguya çağrılmasıydı önemli haberimiz ve Ordu'da nasıl nüfus nakledilerek seçimin etkilenmeye çalışıldığını da size gösterdik bu bültenimizde. Ve tabii bir de sizinle paylaştığımız duyuru vardı. Onu da kapanışta tekrarlayalım. Artık Artı Bir TV çalışanların yönetimine geçti bugünden itibaren ve yepyeni bir döneme başlıyoruz. Sizlerin desteği ve katkısını bekliyoruz. Gerçekten bu haberciliğe, bu cesur yaklaşıma devam edebilmek için sizlerin desteğine, katkısına son derece ihtiyacımız var. Bugünlük bizden bu kadar. Gece 1'de tekrarımız var. haberartibir.com.tr'den bütün o haberleri yeniden izleyebiliyorsunuz. Benden sonra ekranı Mirgün Cabas devralacak. Mirgün Cabas'ın konukları İlber Ortaylı olacak. Meşhur Kırım Türklerinden Türkiye'deki en meşhur isimlerden biri. Oradaki Tatarların dramını dile getirecek, anlatacak. Masum Türker, DSP Genel Başkanı Mirgün'ün konuğu, ayrıca Cem Erciyes konuğu olacak. Biz programa, bugünkü Canlı Gazete'ye Müslüm Gürses'i ölümünün birinci yıl dönümünde anarak veda ediyoruz ve yarın 19'da size yeniden randevu veriyoruz. Hoşçakalın efendim.